Kedinin ayağına plastik şişe takılmış.
Evet Gökçe, ne yaptın?
Çiçek yaptım. İnsanlar çiçeği pisletmiş, çöpleri atmış. Denize e, kirli, kirli şeyler atmışlar. Çiçekler de altında. Bu da güneş, bu da dünya. Çok kirli çevreyi temizliyor. Rengarenk bir tane dünya yapıyorum. Çocuklar kirli yerlerde oynayamıyor. Çocuklar temiz yerlerde, çocuklar kirli yerlerde oynayamıyor.
Nerede oynuyorlar?
Temiz yerlerde. Kirlenmiş de, deniz, çocukla çocuk da kirlenmiş denizi kirlen, kirlendiklerini kullanıyor. Şey alıyorlar, topluyorlar.